Karşılamak isteyen işbirlikçilerini bana gelerek atlarıyla adamlarını toplayıp davullarla, zurnalarla Fransız birliklerini karşılayacaklar. Ve sana çok para vereceğiz dediler. Kan, kan beynime sıçradı. Değil bir kese altın, şu davulumun kasnağını altınla doldursanız bile ben din kardeşlerimin bağrına çomağımı vurmam.
<laughs> Vurursun Alper, vurursun. Parayı verdikten sonra sen de vurursun. <laughs> Biz Fransızlar Avrupa'nın en asil ve en güçlü devletlerinden biriyiz. Fransızlar olarak İngiliz dostlarımızdan Maraş'ı teslim almaya geldik. Bundan sonra Maraş bizim. Bundan sonra Maraş'ta biz ne istersek ona göre yaşayacak. Biz neye izin verirsek onları yapacaksınız. Ha. Şimdi Ersen dostlarımız da var. Onlar da bizim Maraş almamızdan dolayı çok memnun. Siz Türkler bu şehirden yavaş yavaş silineceksiniz. Sizi önce Maraş'tan sonra bütün Anadolu'dan göndereceğiz. Türkoğlu, Elbistan, Pazarcık, hepsi sırayla bizim olacak. Önce Maraş Kalesi'nde dalgalanan bayrağınızı indirecek, sonra bütün Anadolu'daki bayraklarınızı teker teker indirecek. Bizden çok korkacaksınız. Hem de çok korkacaksınız.
Yüzbaşı! Yüzbaşı Pierre! Bizden korkmak yoktur. Şunu unutma ki, Maraş bize mezar olmadan düşmana gülzar olmaz. Bunu öğreneceksiniz. Maraş almak, Maraş almak ve sandığın gibi kolay olmayacak yüzbaşı.
Siz de kimsiniz? Neyinize güvenerek bana bu şekilde sesinizi yükseltiyorsunuz ha? Haddinizi bilin. Sanırım Maraş'ın yeni sahibinin biz Fransızlar olduğundan haberiniz yok.
Asıl sen haddini bil. Senin de karşında tarihin hiçbir anında esareti ve işgali kabul etmeyen Vatanı, bağımsızlığı ve bayrağı için hiçbir devlete boyun eğmemiş ve teslim olmamış kahraman Türk milleti. Sen de tıpkı dedelerin gibi Maraş'tan defolup gideceksin yüzbaşı. Anladın mı? Defolup gideceksin.
Defoldu gitti.
1991 sonbaharı. Güzel Maraş'ımıza Fransızlar gelmeye başladı.